Şimdi direksiyon halihazırda iki bin on üç model olmasına rağmen güncelliğini koruyan, şeklini şemalini koruyan, bana hoş gelen bir direksiyon var. Bomboş paket olduğu için buralarda hiçbir şey yok sayın kamera arkadaşımız, görüyorsun. Ama yine de hissiyatı tamamen plastik ve bu paralara bu kadar. Hani özellikle ara hızlanmalarda motor biraz yetersiz kalıyor. Yani bunu söylemem gerekiyor. Çünkü bir dört bir araba atmosferik, hani turbo ile de ilgili bir yandan bir beslemesi de yok. O yüzden hani biraz daha hacimlilerde mesela bir altılarda belki sıkıntı olmaz. Ama bu zaten en giriş paket ve en giriş motor olduğu için bunu da söylememiz gerekiyor. Ha, şehir içinde zaten hocam ben yavaş gideceğim, çok hızlı basmam diyen varsa, uzun yolda da hadi yüz onla giderim max diyen olursa elbette ki böyle çok çok sorun yaratmaz. Sürüş karakteristiği olarak da söylemek istediğim, kesinlikle Clio'dan veya Yaris'ten çok çok daha konforlu bir araba. Böyle he, konfor gelince ne oluyor? Mesela hissiyat kayboluyor. Bir o kadar keskin bir araba değil. Virajda böyle biraz daha Clio gibi sana çok hissettirmiyor. Çünkü süspansiyonları da bir o kadar konfora dayalı. Ya bu araba hani böyle çok sert yapalım, işte millet hissetsin arabayı arabası değil.